Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız.
Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda.
Selam olsun kefenim sırtımda diyerek yola koyulanlara, helal olsun gövdesini kurşuna siper eden yiğitlere.
Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinledim tüm şarkılarda.
Yangın mı var? Jandarmamız polisiyle, güvenlik korucularıyla hepsi oradalar. Sel felaketi mi var? Oradalar. Helikopterlerle o çatıların üzerinden o mağdur durumda olan felaketzedeleri nasıl kurtardıklarını sizler de herhalde televizyon ekranlarında izlediniz. İşte onlar bizim polisimizdi, jandarmamızdı ve hepsi her türlü fedakarlığı ortaya koydular. Fedai can ettiler ve gözü yaşlı anneleri, babaları kurtardı. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey Türkiye'yi hatırlatıyor.